Matematik kanalınıza hoş geldiniz. Burada matematiği pratik ve doğrudan bir şekilde alıştırmalar çözerek öğreniyorsunuz. Kanalımıza abone olun, beğeni bırakın ve bir sonraki videolarda ne görmek istediğinizi yorumlara yazın. Şimdi soruyu birlikte çözelim. Öncelikle dağılım özelliğini kullanarak çözeceğim. Dağılım özelliğini göremeyenler için bir örnek vereyim. 3 çarpı, burada bir çarpma var, 4 artı 5 ile çarpılıyor, bu da 3 çarpı 4 artı 3 çarpı 5'e eşittir. Yani 3'ü önce 4'e, sonra 5'e çarpıyorsunuz, tamam mı? Burada da aynı şekilde 2a çarpı 3b işlemini yaparsak sonuç 6ab olur. Ardından 2a ile eksi 2a'nın çarpımını da ayrıca değerlendirelim. Eksi 4 kare ifadesiyle başlıyoruz. Şimdi 3b çarpı 3b işlemini yaparsak, bu çarpım bize artı 9b kare sonucunu verir. Ardından 3b ile eksi 2a'yı çarptığımızda, bu işlemin sonucu ise eksi 6ab olur. Böylece her iki çarpımı da ayrı ayrı açıklamış olduk. Artı 6ab eksi 6ab ne yapıyoruz? Kesmek. Şimdi bunu burada ortadan kaldıralım. Cevap ne? Eksi 4a karesi artı 9b karesi. O zaman doğru cevap hangisi? D mi? Hayır, o harf değil, dikkat et. C şıkkı, çünkü eksi 4a kare artı 9b kare. Şimdi farkların karesi yöntemini kullanarak başka bir şekilde çözeceğiz. Ama önce kanala abone olun ve yıl sonuna kadar 10.000 aboneye ulaşmama yardım edin. Hadi bakalım. Önce size burada iyi görebilmeniz için bir örnek vereyim. X kare eksi 25, x artı 5 çarpı eksi eksi 5'e eşittir. Bu da şu şekilde gösterilebilir. A artı b çarpı a eksi b.
Burada görebiliyor musunuz? A artı B ve A eksi B. Durun, burada düzenleyelim, sıraya koyalım, 3'ü 2A ile yer değiştirelim, 3B'yi öne alalım. 3B artı 2A. 3B eksi 2A. Peki bu nedir? A artı B, A eksi B. Peki bu nasıl çözülür? Kareler farkıdır. Yani şöyle olur. 3b'nin karesi eksi 2a'nın karesi. 3b'nin karesi 9b kareye eşittir. Eksi 2a'nın karesi ise 4a kareye eşittir. Yani burada doğru cevap, kareler farkından da aynı sonuca ulaşıyoruz. 9b eksi 4a'nın karesi. 9b kare eksi 4a kare. Yorumlara hangi iki çözümü beğendiğinizi yazın, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.